konuşamayan çocuğu değil mi? Evet efendim otizmliymiş. Cumanız mübarek olsun hocam. Efendim Allah'a teala razı olsun. Sizin de şu anda bizi dinlemekte olan dinleyicilerimizin de evet. Cuma günleri mübarek olsun. Rabbim Cuma'nın feyizinden istifade etmemizi nasip ve müyesser eylesin. Şu anda bizi dinlemekte olan dinleyicilerimizin içinde hasta olanlar varsa veya yakınlarından hastalar varsa Allah-u Teala'dan Ankari, bizden şifa hissetmesini diliyoruz. Eğer eceli gelenler varsa iman selameti nasip etsin. Borçlular varsa eda ihsan eylesin. Dertler varsa deva nasip etsin. Sıkıntısı olan varsa veya sıkıntıları olanlar varsa Rabbim onların sıkıntılarını da hayra tebliğ etsin. Cenab-ı Hak bizlerin de Destimizden gelecek olanların da ahir ve akıbetini hayır eylesin. Ahir zaman fitnelerinden muhafaza buyursun. Ve Cenab-ı Hak hepimize son nefese iman selameti nasip ve miyesser eylesin. İnşallah. Allah Teala. Amin. Çok teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz efendim. Cenab-ı Hak hepimizin ahir ve akıbetini hayır eylesin. Zaten ahir zamandayız. İmam-ı Rabbani Kutuz Hicri bin yılından sonra evet. ahir zaman başlamıştır buyuruyor. Şimdi eee Biraz önce bir söz naklettik. Haris el-Muhasibe Hazretleri'nin sözünü naklettik de. Zaman zaman ara ara da nakletmiştik biz bu sözü. Tabii bu büyüklerin e, kitaplarını, sözlerini. Efendim ben bir defa okudum. Hele böyle bir zahir zamanda bir defa okudum. Bir daha oku, bir daha oku, bir daha oku, bir daha oku. O ne demek ya? Bir daha oku, bir daha oku, bir daha oku falan okuduk ya işte. O zaman insan hemen aceleci falan. Onun sebebi şu ki hani e, şimdiki gençler pek bilmiyor falan cep telefonu olunca jetonu unuttular. Bir zamanlar deyim halinde kullanıyor. Jeton geç düşüyor diyorlar tamam mi? Jetonun düşmesi. Ha, jetonun düşmesi. Evet, yani, e, o meseleyi Okudum bilgisi var ama idrak edemedim. Anlamadım. Ya nasıl anlamadım? Anlamadım. Yani kalbine girmedi o. Kalbine girse sende değişiklik olur. Çünkü evet ilim lazım da, kuru ilim insanı kurtarmıyor. Hiç faydası olmuyor. Patır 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 böyle. Aynı şekilde anlar durursun Hatta dinleyicilerimizden birisi bir şey göndermiş. Bir büyüklerden birisinin. Yok ilmi halde Kur'an-ı Kerim'i kimler anlayamaz diye. İşte kalbe ait olan bilgileri inkar eden ifadesi geçiyor. Buradaki murat nedir? Şimdi adam Arabiyi biliyor. Ondan sonra... Birçok ilimlere de bak alim ama. Ama tasavvuf hikâye ediyor. Kalbe ait olan o zevkleri, o halleri, o muhabbeti Allah aşkını bunları tatmadığı için böyle bir şey olmaz diyor. İşte vekabilerde, mezhepsilerde hikâye ediyor ya. Bunlar Kur'an-ı Kerim'i anlayamaz buyuruyor. Bunlar Kur'an-ı Kerim'i anlayamaz. Hani anladık diyorlar ya. E anlasaydı halinde bir değişiklik olurdu. Anlayamadı. Anlayamadığı için de yolunu sapıttı. İşte hani sık sık söylüyoruz ya adam demiş ya ben demiş Kur'an'a göre hareket ediyorum. Kur'an'da şarap yazıyor rakı yazmıyor ki diyor. Viski yazmıyor ki. Ben diyor rakı da viskiyi de içerim diyor. Yani ben Kur'an'a uyuyorum. Dur adam zahiren aynı şekilde zahir manelerini gördüğü gibi. E, o ayet-i kerimede ne murad ediliyor ondan kasıt nedir? Bütün alkollü işkilerin simgesi olduğunu kavrayamıyor, anlayamıyor, idrak edemiyor. Vaktiyle burada jeton düşman deniyor. İşte Haris el Muhasibi Hazretleri de yani böyle mübarek zatların sözleri de okundukça, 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 okundukça ve istiğfara devam ettikçe allah Teala aklın öndeki perdeleri kaldırır. O perdeler kalktıkça, kalktıkça, kalktıkça hakikati görür. Ee, mesela ben bu yaşıma kadar Seyyid Abdülhakim Arbaz Hazretleri'ni görenlerden bazılarını gördüm. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh hazretlerinin kendisinde bizzat dün zaten vefat yıl dönümleriydi. Allah teala rahmet eylesin, derecesini âli eylesin, şefaatlerine âil eylesin inşallah teala. Ee, ve Hüseyin Hilmi Efendi'yi de rahmetullahi aleyh ee, gören çok kimseyi gördüm. Fakat Mustafa Bey çok Enteresan bir şey. O zatın kitabı okundukça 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 onu görenlerin ne kadar aynı şekilde istifade edip anlayabildiğini de hissetmeye başlıyorsun. Bazıları görmüş sadece. Görmüş. Hatta sohbetinde bulunmuş. Ama hani bir şey var ya e, granit kaya tabiri kullanıyorlar. O granit kaya su işlemezmiş onlara da yani o mur işlememiş o nur işlememiş. Kalbe inmemiş yani. Kalbe inmediği için en ufak bir meselede bakıyorsun kayış atıyor. En ufak bir meselede kayış atıyor falan. Ha, demek ki o gördüm, ediyorum, biliyorum. Ben kitabını okudum, okumuş. Bazı şeylerden işte bak orada şöyle yazıyor, burada böyle yazıyor. Fakat bunlar hiçbirisi kalbe inmemiş. Onun için de mesela kitaplar dikkatli okununca biz ısrarla diyoruz ki e, naklediyoruz ki özür dilerim, biz demiyoruz. E, mesela Muhammed Nazım, Muhammed Hazretleri bizim gibi günde 700 defa buyuruyor. Peygamberimiz 70 defa istiğfar okuyor, bizim gibiler yani Muhammed Masum Hazretleri gibiler peki bizim gibiler 7000 defa istiğfar okuya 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 salavat-ı şerife getire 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 kelime-i tevhid söyleye söyleye bu kalbe inecek peki kalbe inince ne olur? kalbe inince işte harisel el Muhasibi Hazretlerinin buyurdukları o kötü durumdan kurtulursun İdrakin artar yani daha önceki deyim itibariyle jeton düşer jeton düşünce de ondan, ondan sonra kötü işler yapamazsın velev ki gafleti düştün, ahir zaman bu, böyle bir halt et hemen aynı şekilde Ya Rabbi özür dilerim, tövbe ettim. Hemen hatırına gelir özür dilemek, hemen hatırına gelir tövbe etmek. Öbür türlü, ya ne yaptık da aynı şekilde özür dileyeceğiz, ne yaptık da aynı şekilde istiğfar edeceğiz, tövbe edeceğiz demeye başlar. Sonra da iyice kalp kararır, o kararma Allah olsun yani bütününü kapladığı zaman da Allah rahmet eylesin güle İnna lillahi ve inna ileyhi raci. O ne demek ya adam hayatta işte falan. Ha. Adam Adam ölüdür artık. Kalbi öldü. Kalbi öldü. Onun için e, Muhammed Paris Hazretleri gibi zatlar buyuruyorlar ki... E, ...ölleri diriltmek marifet değil ki buyuruyorlar. Çünkü öyle diriltsen bir müddet sonra gene ölecek. Diriltin 3 beş gün yaşadı. Bir ay altı ay bir ay üç beş sene yaşadı. Ve netice itibariyle gene ölecek. <laughs> Önemli olan buyuruyorlar. Yani o ö, dirilttiğin ölünün kalbi dirilmediyse... Kendi kendine Ama esas marifet ölü kalpleri diriltmektir. Ölü kalpler. Peki kalbin ölü olduğunun alameti nedir? Onu da yazmışlar. Vücutta ruh var, nefis var. Eğer ruh kalbe hükmediyorsa mübarek olsun işte Evliya-i Kiram'ın halleri. Kalbi diridir. Kalbi dirilir. Uyanıktır. Yaptığını Allah rızası için yapar. Ve Allah'tan yasak ettiği fiillerden de sakınır çünkü Allah Teala yasak ettiği fiiller kalbi karartıyor, kalbi örtürüyor. Bunu yakinen görür ve bundan şiddette sakınır. Hani bize böyle masal gibi geliyor. Büyüklerden bir zat nefsiyle bir gün aynı şekilde böyle konuşuyor gece. Diyor ki bak diyor bu gece bana müdahale etmezsen. E, onun da nefsi bildiğimiz nefsiyle değil ha. Nefsi ki anlamda kullanmış İslam alimleri. Birisi bu beden ikincisi o bildiğimiz kötü. Bunu nefsi iman etmiş. Peki oradaki nefsinin istediği bedenin istediği. Nefsi iman edince bu sefer bedenin toprak, su, hava, ateş dediğimiz dört maddesi bağımsız bağlantısı muhtar cumhuriyet haline gelirmiş. Beden ne diyor ki? o Pazarlık yapıyor yani. Bu gece diyor bana uyku getirtmezsen, ibadeti dersen, hani sen diyor bir şey, şeftali veya zerdali neyse istediğin ya diyor. Onu sana veririm diyor, alırım diyor. O da diyor peki pazarlık yapıyorlar. sabah kadar bu zat hakikaten uyku getirtmemiş bedeni ibadet yapmış, sabah olmuş demiş ki pazarlık yaptık söz verdin hadi bakalım diyor şimdi bana diyor şeftali zerdali verme zamanı tamam diyor çıkıyorlar. Yeni bir deve ölmüş işkembesinde getirmişler atmışlar. Deve hemen ölmeden önce bir şeftali mi zerdali mi bütün yutmuş. Hemen de kesildiği için de hala işkembenin içinde. O zat görmüş zerdali işkembenin içinde. Aha demiş bak istediği zerdali. Ben diyor ki nefsi diyor ki, yok diyor ben onu istemiyorum. Vallahi diyor zerdali zerdali ben sana aynı şekilde dalından koparıp vereceğim demedim diyor. <laughs> Yersen bunu sana veririm diyor. <laughs> Ama yemezsen, yemezsen diyor, sen bilirsin diyor. Ben de sözümde durdum diyor. Yani böyle pazarlık yaparmış. Şimdi bazılar bunu dinleyin. Ya olur mu öyle şey falan? Olmuş bir arkadaşım ya. Bunlar artık nefsin tepesine hatta e, vücuttaki o toprak, su, hava, ateş maddelerine bile hükmediyorlar. Onlara bir aynı şekilde izin vermiyorlar. Ama hasbel kader diyelim ki peygamber değil, melek de değil, değiliz. Evliya da hata edebilir, günaha düşebilir. Fakat bu hata etmeleri, günaha düşmeleri nefisten kaynaklanmadığı için bu maddelerden en asrı erbaa buyuruyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. bu maddeler sebebiyle düştüğü için hemen daha o günahı işler işlemez cız diye kalpleri sızlamaya başlar. Başlarlar ağlamaya. Hani Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri için anlatılır ya bir sabah namazına mübarek kalkamamış ee, hemen kaza etmiş. O kadar çok ağlamış, tövbe etmiş ki ertesi gün birkaç gün sonra sabah namaz vakti bakmış birisi ayağını gıdıklıyor. Gözünü açıyor bakıyor ki iblis. Diyor ki ne var? diyor kalk diyor namaz kıl. Sinema diyor insanları namaza kaldırmak mı diyor. E, değil diyor. Niye kaldırıyor? Ola diyor geçen gün diyor kalkamadın diyor. Öyle ağladın öyle tövbe ettin ki diyor. İki rekat namaz sevabı yer diyor yetmiş rekat namaz sevabı verildi sana diyor. Seni çok kazanmanı istemiyorum diyor. Kalk vaktinde kal. <gülüyor> <gülüyor> i̇ki iki rekatı al yat. İki rekatı al ve yat diyor. Daha fazla kazanma. Kalk diyor yat. Dolayısıyla, e, dolayısıyla biz ne kadar çok bu büyüklerin kitaplarını okur, tekrar tekrar okursak istifademiz de o nispet artar. Çünkü Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi hani hayattayken bir gün işte bir sevdiği veya da bir talebesi geliyor falan kitapları okuyoruz. O da benim gibi böyle hemen acele etmiş göze girmek için herhalde. Efendim okuyorum demiş. İslam hala kitabını okudum bitirdim demiş. Kaç defa? Bir defa. <laughs> mübarek buyurmuşlar ki maşallah karışım buyumuşlar. Siz bir defa da okumuşsunuz ve halletmişsiniz. Biz yirmi defa da okuyoruz hala anlayamadık. Ana! <laughs> Mesaj veriyorlar. Yani kibarca. Onu biz biraz kapaca söyleyelim. Ahmaklık etme. O bir defa da hallolmaz. Yirmi 20 defa. 200 defa okuya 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 hal haline getirsin. Mesela ben şeye dikkat ederdim. Ee, babaannem, annem. Bunların okuyup bir yazması yoktu Allah'tan rahmet eylesin. Ama Mustafa Bey hem biliyorlar hem de hayatlarına bakıyordu bunları tatbik ediyorlardı. Anne annem de öyleydi. Yani o kuşaklara bakıyordum falan. E, artık onlar o bilgileri hayatlarına geçirmiş hem hal olmuş. Neye benziyor şimdi bu nakledeceğim daha iyi anlaşılır bilenler tarafından. E, mesela e, Kur'an-ı Kerim işte ezberlemeden önce hafızlığa başlamadan önce de e, önce harfler tanıtılır, öğretilir. Öğretildikten sonra Kur'an-ı Kerim okumadan önce tecvid deniyor. Yani harflerin çıkış yerleri, on sana tecvid kaideleri öğretilir. Bilgi olarak verilir ama bilgide kalınmaz. Ne yapılır? Harfler bizzat talimle. Bazen mesela bir harfi bir ayda zor geçersin. Olabilir, yapısı müsaittir. Ama ben mesela şeyde dikkat ederdim. azad Osman Efendi -ı Rahmetullah -ı Aleyh. Ben önce talebesi vardı, ondan okumuş birisinden sonra kendisine gitmiştim. Abi, e, derlerdi ki işte falan kimse bir ayda Sübhaneke'yi anca geçebilmiş ben önce oraya gitmeden önce düşünüyordum ya Sübhaneke'yi bir ayda nasıl olur falan meğer o teceviz ve Sübhaneke'de yani harflerin çoğunluğu var önce harf talimini yaptırıyorlar Sübhaneke'yi okutuyorlar bir harfi bile yerinde çıkaramıyorsa Sübhaneke'yi geçirmiyorlar yani Kur'an-ı Kerim'in diğer sayfalarını okutmuyorlar ...tekrar, tekrar, tekrar... ...on sana yerli yerine yerleştiren sonra... hafızda başlatıyor, musun ezberliyor... ...çünkü o meleke haline geliyor... ...şimdi e, öyle e, teceviz bilgisi... E, ...verilmiş hafızlar var... ...mesela sorsan... ...idgam nedir? Belki tarifte zorlanır... ...belki unutmuştur tarifini... ...ama okuyuşuna bakarsın... ...o idgam denilen şey yapıyor... ...isarı yani. yapıyor, ıhvayı yapıyor... yapıyor. E, bunları rahatla yapıyor... ...belki aynı şey, tarif edemez... Diyeceksiniz bu misal niye verdim? İşte bu kitapları okununca biz bunlarla hallenince belki onu bize sorsalar ta anlatamayız, tarif edemeyiz. Babaannemin tabiriyle öyle işte oğlum diye veriyor. Tamam mı o da? <laughs> Yetmiyor bilgisi. <laughs> tamam Öyle işte diyor. Yani inan gitsin diyor. Tamam mı? Onun bir tereddüdü yok zaten. <laughs> öyle diyor. Ona da o bilgiye de inanmış, hayatına geçirmiş. Biz hayatımızı aktaramıyoruz. Hayatımızı aktaramamızın sebebi kitaplardan uzak duruyoruz da ondan. Efendim falan şöyle dedi Feşmeken böyleydi Sosyal medya devreye ya falan falan Ne ilgisi ne ilgisi var Onun bunun aynı şekilde çift çarşısına dönmüş Kalbinden gelen şeyleri şey yapıyorsun Doğru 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 git bu büyüklerin kitabını oku Onların kalbinden gelen feyizle kalbin parlasın Temizlensin ve hayata geç Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz